Hep sizler ben Sait. Bugün sizlerle birlikte gerçek gerçek e, hayatta kalma oynamayacağız. Yaratıcı bir modda ev yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şahes, e, şaheser eseri bu adaya güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra öbür adalara da başka bir evler yapacağız. Şurada gördüğünüz bu evi size tanıtmıştım. Şurada gördüğünüz gibi yeraltı sığınağı var. Yeraltı sığınağından şöyle gidiyor. Daha doğrusu bu hem geziyorsun hem de öbür adaya gitmek için güzel bir yol olarak kullanılıyor. Burada ağaç tarımı yapıyorum arkadaşlar. üç blok ileride ağaç yapacağım. Şöyle bir dolduralım buraları bir. Şu şekilde biraz dolduralım. Şöyle. Burayı ben doldurup geleyim arkadaşlar. Hatta siz de görün. Aynen ya. Siz de görün yani. YouTuber'ları izliyorsunuz. Bari beni de izleyin. Şu şekilde biraz gidelim. Şunu koy. Abi. Sudayken koyulmuyor mu? Alakası yok. O zaman böyle koyarız biz de. Değil mi? Mantıklı. Arkadaşlar burada da dünyamızı geliştireceğiz. Evet, öbür, öbür bölüm gibi burada da dünyamızı geliştireceğiz. Gelişmiş bir dünyada yaşayacağız. Gördüğünüz gibi yaşayabilir bir hale getireceğiz. Ondan sonra Survivor bir modda oynayacağız bu dünyayı. Hatta bu, bu dünyada şey de yapabiliriz. Şöyle sinema tarzı bir şeyler de yapabiliriz. Arkadaşlarımı çağırırım. Şöyle sinema korku filmi falan çekebiliriz. Mesela Herobrine gelir, bizi öldürmeye çalışır. Biz onu öldürürüz veya o bizi öldürür, korku filmine dönüşür. Bu onun gibi şeyler yapacağız. Mesela S C P gibi bir şeyler yaparız. Hatta konu konusu S C P olan bir şey yaparız. Burada tüm e, deneyler yapmış gibi olur. Ondan sonra deneyleri patlatırız. Ondan sonra deneyler kaçar. Bizi de öldürmeye çalışır o denekler. Onun gibi şeyler yaparız. O yüzden ben bu dünyayı yapıyorum. Şöyle şuraları da bir koyayım. Ondan sonra şuralara atlıyoruz direkt. Burayı ağaç farmı yapacağım. Bildiğiniz üç blok ileride ağaçları koyacağım. Yuvarlak bir şekilde yapmaya özen gösterdim. Şu şekilde yapalım. Şöyle bunları da bir koyalım. Şu şekilde. Ondan sonra şuraya bir koyalım. Ondan sonra <coughs> e, gezmek istiyorsanız e, giriş o taraftan. Abi gezme oradan giremezsiniz işte, sıkıntı orada. Abi ya balıkların özel yaşam alanını yok ettik ya. Onu yaparken. Aslında pişmanım ya. Yapmasa mıydım? Hepsi para için. Şu şekilde. Abi ben şöyle durmam lazım. Şu şekilde yapalım şurayı. Arkadaşlar bu tanıtma videosu. Şimdilik bunu çok fazla on dakika yapmayacağım. Burada bitireceğim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.